Sıradaki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Ezgi Eryılmaz. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Genç ve ışıltılı bir meslektaşı görünce hakikaten camiamız adına heyecanlanıyoruz, keyifleniyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi biz size medikal estetik uygulamalarda son birkaç yıldır sıkça duyduğumuz ve aynı zamanda da duyduğumuzda da çok sıkça izleyicilerimizin sorularıyla program sonrası dönemlerde de cevaplamaya çalıştığımız ip askı yöntemlerinden ve sizin çok da severek uyguladığınız bir yöntemi sormak istiyoruz. Yeni bir ip askı ve kolay uygulanabilir, ameliyat sonrası, operasyon sonrası dönemi hızlı, kolay geçirilen bir ip askı yöntemini siz uyguluyorsunuz.
Evet.
Ne uyguluyorsunuz? Bize anlatır mısınız?
Şimdi ben 6D star askı uyguluyorum. Hem hasta konforu açısından çok iyi hem de sonrası için çok başarılı sonuçları olan bir ip askılama yöntemi. Şöyle ip askılarında aslında biz hem biyolojik olarak kolajen stimülasyonu yaptığı için, yani kolajen ürettirdiği için cilt altında, sonrasında da cildin gerginleştirmesini seviyoruz. Hem de ilk yaptığımız andan itibaren fiziksel olarak cildi yukarı kaldırdığı için çok başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz bu şekilde.
Gerçekten de hem dokunun sarkmasını gidermek hem de dokunun kimyasını biyolojik açıdan zenginleştirmek anlamında yaptığınız bir tedavi.
Evet.
İzleyicilerimiz yakından bildiği üzere dolgularla dokuyu zenginleştirmek, dolgularla dokuları kimyasını, kolajenini arttırmak üzere yapılan işlemlerin sanki rolünü de bir nevi bünyesine almış bir uygulama bu. Peki bu iplerle hangi bölgelerde daha çok çalışıyorsunuz?
Aynen öyle.
Hangi bölgelerdeki sarkmaları gideriyorsunuz hocam?
Aslında son zamanlarda özellikle badem göz estetiği çok revaçta ama buldogları kaldırmada özellikle, yani bulldog dediğimiz şu kısımları, orta yüzdeki çökmeyi kaldırmak için çok fazla elimizde ameliyatsız seçenekler, hani bu derece başarılı seçenekler çok fazla yok aslında. 6D star askı bu anlamda çok başarılı. Özellikle düşmüş orta yüzü yukarı kaldırmada çok başarılı bir şekilde uyguluyorum. Keza boyun yükseltme, jawline belirginleştirmede de bu ip askılama yöntemlerini kullanabiliyoruz.
Kaş askılamayı da mı aynı yöntemle yapıyorsunuz hocam?
Evet, kaş askılamayı da aynı şekilde yapıyoruz. Badem gözle estetiği de yapabiliyoruz bu şekilde. Sadece kaşı da yukarı alabiliyoruz. Bu şekilde hem daha enerjik hem daha pozitif bir görünüm elde etmiş oluyoruz aslında hastalarda.
Şimdi biz bu Programımızdan sonra hafta sonu izleyicilerimiz izledikten sonra hafta içi bize soru yağmuruna tutuyorlar. Ya Ezgi Hoca'ya niye sormadınız diye bir sürü soru geliyor. Şimdi ben onlar adına, onlar izleyicilerimizin görüşlerine tercüman olmak adına söylemek istiyorum. Bu yöntemin bildiğimiz onlarca ip askı yöntemine nazaran farklılığı ne ki siz her bölgede keyifle uyguluyorsunuz?
Şimdi şöyle, ip askılama yöntemlerinde aslında bizim en fazla dikkat ettiğimiz şeylerden biri tutunması. Yani cilt altında dokuyu iyi tutması bizim için çok önemli. Hem uyguladıktan sonra uzun bir süre kişinin bundan çok fayda görmesini sağlıyor. Hem de aslında rahat bir şekilde biz tutturabiliyoruz doku altına. O yüzden 6D star askının zaten ismindeki 6D 360 derece olan, 360 derece helix yapıda olan, yani 60 derecede bir barblar var. Yani çok kafalarını karıştırmayayım izleyicilerin de. Tutunmayı arttırıcı kılçıklar olduğu için iplerde çok rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde girdiğimiz zaman yukarıya tutturabiliyoruz aslında bu ipleri.
Ve öyle de kalıyor o zaman.
Öyle de kalıyor, evet. Yani şöyle, ip aslında 6-8 ay içerisinde, yani 6-8 ay sonra erimeye başlıyor ama bu etkisi 1,5-2 sene boyunca sürüyor.
Evet.
Erirken de aynı zamanda cildi sıkılaştırdığı için, kolajen uyarımını tetiklediği için aslında işte esas etkisi ondan sonra da başlamış oluyor. Cilt daha çok parlıyor, daha yukarı çekiyor ve gergin oluyor. Aynı zamanda bu ipin uygulamasını diğerlerinden ayıran bir özelliği var. İpler tek bir giriş noktasından giriliyor. Yani aşağıdan yukarı doğru yapıyorum bunu. O yüzden hem hastayı çok fazla rahatsız etmemiş oluyor yaparken. Hani girdim, çıktım, tekrar girdim olayı yok. Yani bir kere giriyorsunuz, hastanın yüzü direkt yukarı doğru kalkmış oluyor. O yüzden keyifle uyguluyoruz.
Evet.
6D star askısı işlemi tekrarlanabilen bir işlem mi? Kalıcılığı ne kadardır hocam?
Kesinlikle tekrarlanabilen bir işlem ve çok güvenli bir işlem. 1,5-2 senede bir tekrar ettiğimiz hastalarımız var. Oradaki gergin görünümü devamlılığını sağlamak için. Aslında hani ip askı dendiğinde ben bunu söylemek istiyorum. Şimdi ip askı dendiğinde biraz çekiniyor kişiler. İşte çok mu girişimsel bir işlem, çok mu zor bir işlem? Hayır, çok zor bir işlem değil. Yaklaşık 45 dakika süren bir işlem ve hani yapıldıktan sonra da etkisi yavaş yavaş artan, 1,5-2 senede bir sizin de isteyeceğiniz bir işlem diye anlatıyorum. Yani çünkü 2 sene sonra hadi tekrar yapalım diyebilecekleri bir işlem. Aynı aslında biraz hani botoks gibi falan oldu artık.
O kadar da pratik uygulanan ve hemen hemen her noktada az veya çok, her hastada az veya çok kullanılabilecek bir yöntem haline geldi.
Evet. Evet.
Peki, merakımı lütfen mazur görün sevgili hocam. Biz biliyoruz ki Toksin uygulamaları, dolgu uygulamaları, mezoterapi uygulamaları ve cihazlarla cilt gençleştirme uygulamaları mesleğimizin birçok alanında kullanılabiliyor. Siz bize yeni, özel, kolay uygulanan ve güçlü bir yöntemden bahsediyorsunuz. Peki geçmişte bu uygulamalar varsa veya bundan sonraki dönemlerde de dolgularla cildin gençleşmesini, lazerlerle lekelerin uzaklaştırılmasını isteyen izleyicilerimiz de varsa ip uygulamalarıyla birleştirebilirler mi?
Var. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Zaten yaptığımız birçok işlem kombine olarak yapıldığında en güzel sonuçları alıyoruz. Biz şöyle, eskiden aslında bunlar ip, örümcek ağı estetiği olarak biliniyordu. Yani yine ipler konuyordu ama burada bir fiziksel çekim olmuyordu. Daha çok biz biyoliftinginden faydalanıyorduk. Yani yıllar içerisinde kolajen stimülasyonunu bekliyorduk ki gerginleşsin. Ama bu iplerde ilk yapıldığından itibaren o fiziksel çekmeden dolayı da hani çok daha gergin, çok daha lift olmuş bir cilt görüyoruz. Sonrasında da bunları desteklemek için ve etki süresini uzatmak için dolgularla, mezoterapilerle, botoksla kombinleyebiliyoruz. Hatta lazer tedavileriyle de kombinleyebiliyoruz. Yani zaten esas en sevdiğimiz özelliği bu aslında. Birçok uygulamayla kombinlendiğinde çok daha güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Kız babası olan bir doktor bey olarak genç bir meslektaşı görünce kendi çocuğum gibi böyle nasıl güzel anlatıyor. Bir sürü de yeni yeni bize tiyolar veriyor. Peki şu an bizi izleyen izleyicilerimiz arasında genç yaşta olan veya yaşı çok ileri olmayıp çok hafif sarkmaları olanlar kadar yaşı ileri olup da sarkmaları adam akıllı kendini gösteren tüm hasta grupları tarafından izleniyoruz.
Hı hı. Evet.
Sizin bu uygulamalarınız hangi kesime hitap ediyor? Yani erken yaşta, orta yaşta, ileri yaşta uygulanabilirliği ne düzeyde hocam?
Aslında şöyle, yani sarkmaların çok fazla sarkmaların gecikmesini beklemek zorunda değiliz bu uygulamada. Yani biz ileriye yatırım olsun diye de bu uygulamaları yapıyoruz. Yani çok minik bir sarkmışlık olsa bile orada destek olsun diye birkaç ip attığımız oluyor. Ama bazen de sarkmalar çok ileri düzeye gelmiş ve artık hani yüz germe operasyonu olabilecek hastalar var. Bunları öncesinde hani operasyona uygun hastasınız diye cerrah arkadaşlarıma yönlendiriyorum ama istemiyorlarsa o zaman operasyondan önceki son çıkış <laughs> ip askılama olarak yapabiliyoruz tabii ki. Orada ip sayısı artıyor. Yani daha fazla iple daha fazla yukarı çekme olayını ön plana koymuş oluyoruz. Evet.
Peki hastalarımız biliyorsunuz anestezi işlemlerinden gerginlik yaşıyorlar. Hep de sorarlar, bu işlem için bir genel anesteziye ihtiyaç var mıdır yoksa bir lokal anestezi yeterli midir?
Sadece minik lokal anestezik <laughs> enjeksiyonlarla bu işlem uygulanıyor.
Aynı bir diş hekimine gittiğinizde nasıl bir diş çekileceği zaman minik iğnelerle giriyorlar, orayı uyuşturuyorlar. Aynı şekilde biz de o şekilde yapıyoruz. O hat boyunca uyuşturuyoruz ve kişi hiçbir şey yani hissetmiyor diyebilirim. Gayet konforlu bir işlem.
Peki bu işlemlere son olarak sormak istiyorum. Merakımı mazur görün lütfen. Ulaşılabilir rakamlar mıdır? Çok pahalı işlemler midir? Yoksa evin ekonomisini sarsan işlemler midir? Çünkü sizden sonra bize bunları çok soru olarak soruyor izleyicilerimiz.
Gerçekten kafalarında büyüttükleri rakamlar değil, onu söyleyebilirim. Hani tabii ki bunlar lüks harcamalar ama artık hani günümüzde ulaşılabilir rakamlara indiğini söyleyebilirim. Çünkü yani çok etkileri çok güzel. Etkilerini gördükten sonra zaten haydi haydi bu değeri buluyor diyorlar. Yani çok ulaşılamaz rakamlar asla değil.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Çok güzel ifadelerle bize yeni bir askılama yöntemini anlattınız.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs>
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Sırada diş hekimi Doktor Şenay Dereli Ay var efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.